Merhabalar. Özgül Kelebeğin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akdeniz bölgesinde meşhur olan turunç reçeli yapımını anlatacağım. Adana'da yaşayan Gülzar teyzem bu tarifi sizler için hazırladı. Bu tarifi sizlerle buluşturan teyzeme çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir reçel. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Yedim, beğendim. Öncelikle 15 adet turuncumuz var. Portakala benziyor ama içi limon gibi eşki bir meyve. Dışını güzelce yıkıyoruz arkadaşlar hepsini. Süzüyoruz. Rendenin küçük tarafıyla beyaz kısma gelmeyecek şekilde bütün turunçlarımızı rendeliyoruz kabuğunu. İsterseniz rendelediğimiz turunç kabuklarını da marmelat yaparak değerlendirebilirsiniz. Turuncumuzun ortasındaki yeri çıkarttıktan sonra turuncumuzu 8 eşit parçaya elma dilimi şeklinde kabuklarını dilimliyoruz. Tüm turunçlarımıza bu işlemi uyguluyoruz. Turuncumuzun içindeki beyaz zarı bıçakla çıkartıyoruz. Bunu çıkartmamızın nedeni içindeki acılığı almak. Hepsini bu şekilde çıkartıyoruz tüm turunçlarımızın içine. Turuncumuzun kabuğunu ince bir şekilde yuvarlıyoruz. İğne ile ipe geçiriyoruz. İpe dizdikten sonra bağlıyoruz. Ocakta kaynamakta olan suyun içerisine iplere dizilmiş olan turunçlarımızı ortalama 5 veya 7 dakika olacak şekilde pişirmeye bırakıyoruz. Pişme derecesini de bir çatala batırdığınızda yumuşamışsa turunçlar olmuş demektir. Turuncun kabuklarının kalınlığına, inceliğine göre değişir bu süre. Kaynayan turunçlarımızı arada bir karıştıralım. Eşit derecede pişsin. Turunçlarımızı sıcak sudan çıkartıp şoklama yöntemi yapmak için soğuk suyumuzun içine bırakıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi turunçlarımızın renginin olduğu gibi kalmasını sağlamak için.
Soğuk suya bıraktığımız turunçlarımızı bir süzgece alıp süzüyoruz. Daha sonra 3 gün boyunca soğuk su koyarak günde 2 defa bu suyu değiştiriyoruz. Sabah akşam olabilir. Günde 2 defa. Bunu yapmamızın sebebi ise turunçlarımızın acılığını almak. 3. günün sonunda turunçlarımızın bir tanesinin tadına bakalım. Eğer acılığı gittiyse reçel yapımına başlayabiliriz. Eğer acılığı gitmediyse bir gün daha bekletebilirsiniz. 3 gün beklettik biz. Acılığı gitmişti. 15 adet turuncumuzun üzerine 1 kilo şekeri ilave ediyoruz. Bir gece bu şekilde şekerin erimesini bekliyoruz. Bir gece beklettiğimiz turunç ve şekeri tenceremize alıyoruz. 2 bardak su ilave ediyoruz. Reçelimizi kaynatmak için ocağa alıyoruz. İple birlikte kaynatmamızın nedeni turunçların şeklinin bozulmaması için. Ara ara karıştıralım, her yere eşit pişsin. Üzerine biriken köpükleri de bir kepçe yardımıyla alalım. 35 dakikanın sonunda yarım limon suyunu ilave edelim. 5 dakikada bu şekilde kaynasın. Altını kapatalım. İpe dizilmiş olan turunçlarımızı temiz bir mutfak makasıyla ipini kesiyoruz. Eğer daha sonra tüketecekseniz turunç reçelimizi sıcak şekilde kavanozlara koyup şoklama yöntemiyle kapağını kapatıp ters çevirebilirsiniz. Kısa sürede tüketecekseniz eğer reçelinizi soğutup kavanozlayabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Gerçekten tadı lezzetli bir reçel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Belki aşamaları biraz zahmetli gibi gözükebilir ama yaptığınıza değecek bir reçel. Ben yedim, çok beğendim. Çok sevdik. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif için de Gülizar teyzeme çok teşekkür ediyorum. Turunç, portakal, mandalina, greyfurtun anasıdır. Turunç ağacı aşılanarak bu meyveler elde ediliyor ve ağacın ömrü daha uzun oluyor. Ya 60-80 yıl arası kadar. Bir de turunç meyvesinin içi sıkıldığı zaman kaynatılarak turunç eşkisi elde ediliyor. İsterseniz turunç reçelinizin içerisine yarım su bardağı sıkılmış turunç suyu ilave edebilirsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı.